Sayın velilerimiz merhaba. Görüntüm biraz kötü, kusura bakmayın. Video kameralarımdan kaynaklı bir sorun. Çok hareket etmeden devam edeceğim. Malum bizim telafi eğitimimiz vardı ve telafi eğitimimiz son buldu. Artık pazartesi itibariyle 3. sınıfa başlıyoruz. 3. sınıfla ilgili bilgilendirme yapmak için, karşılıklı bir fikir alışverişi yapmak için buradayız. Ben 3. sınıfla ilgili bazı planlamalar yaptım. Bunu uygularsak öğrencilerimizin daha başarılı olabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu konularda size bilgi vermek amaçlı bu video yapıyorum. Umarım başarılı oluruz 3. sınıfta. Çünkü okullar ilk kapandığında pandemi nedeniyle biz hazırlıksızdık. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyorduk. Artık çok iyi biliyoruz. 3. sınıfta okul hiç açılmayacakmış gibi plan yaptık. Okullar açılırsa bizim planlarımız zaten elimizde. O konuda bir problem yok. Ama hiç açılmazsa da bizim açılmayacakmış gibi elimizde planlarımız da artık hazır. Bu konuda sizi bilgilendirmek istedim. O yüzden <clears throat> toplantıya diyeyim, başlayayım. Bilgilendirmeye başlayayım ben. Sizin de sorularınız olursa yan taraftan yorum kısmından yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Ben önce şunu söyleyeyim. 3. sınıfta okullar açılacak mı? İlk soru, okullar herkesin sorduğu soru. 3. sınıfta okullar yakın vadede açılacak gibi görünmüyor. Hani bizim beklentimiz bahardan önce açılmaz. Genel beklenti bu sene hiç açılmaz. Açılsa bile sadece haftada bir gün birinci sınıfların başlayacağı gibi ya da haftada 2 gün çocuklar okula devam eder şeklinde. O yüzden biz açılmasını beklemiyoruz kısa vadede. Okullar açılmayacak ama çocuklarımıza biz bunu göstermemek adına sizden bir şey isteyeceğim ben. Mümkünse yarın müsaitseniz çocuklarınıza küçük, bakın küçük bir okul alışverişi yapın. Hani 2 tane kalem alın, 2 tane defter alın. Okulların açıldığının farkına varsınlar. Çantaya ihtiyacın yok çocuğun. Şunlara ihtiyacın yok, kalemliğe ihtiyacın yok. Ama evde duracak kadar bir iki defter, belki bir hikaye kitabı, bir iki kalem alacak şekilde okullar açıldı. Bunu da öğretmeniniz istedi. Yarından itibaren, yani pazartesiden itibaren Derslere başlayacaksınız şeklinde küçük bir alışveriş yaparsanız ben çok mutlu olacağım. Çünkü bu artık geleneksel bir şey. Okulların açıldığı zaman gidip çocuklarla birlikte alışveriş yapmak. Para harcatmak istemiyorum. Ama en azından bir iki tane defter, bir iki tane kalem alırsanız çocuklarınıza okulun açıldığının da farkına varırlar. Çünkü biraz sonra göreceksiniz, belki itiraz edeceksiniz ama güzel bir program yaptım çocuklarınız için. Uzaktan eğitim hakkında da şunu söyleyeyim. EBA'da bir takım sorunlar var. Yani bizden kaynaklı olmayan sorunlar var. Hafta içinde bir gün, pazartesi günüydü galiba, bize ders tanımlanamadı. Ders yapamadık. Dündü galiba, yoğunluk nedeniyle derse giremedik. Yani bu bizden kaynaklı olmayan sorunlar. Yani bizim bir planımız var, YouTube var. Oradan olmazsa direkt oraya yönlenebiliyoruz. Hani öyle bir güzel tarafımız oldu bu YouTube sayesinde ki hani ben tek tek sizleri arayarak da fikir sordum. Çünkü hani benim buradan değerlendirmem çok mümkün değil bunu. Hani dönüşlerde olumlu olduğu için oradan devam edeceğiz. Eğer başka bir yerden devam edelim deseydik artık ben tek tek anlatacaktım diğer platformlar ama YouTube iyi gidiyor dendi. Uzaktan eğitimi biz bu şekilde yapacağız. <clears throat> Çocukların evini, en azından bölgesini bir okul ortamına çevirin. Onlara bir uzaktan eğitimde bir yer belirleyin. Benim EBA'da hani videolardan gördüğüm kadarıyla çocuklar evin içinde gezinerek telefonla ders yapmaya çalışıyor. Birkaç tanesi özellikle. Hani bunu kesinlikle sonlandırın. Ders yapacağın yer burası. Hani yemek masası olur, mutfak masası olur. Hani gidip çocuğa oda yapın, masa alın demiyorum ama yeri sabit olsun ve oradan kalkmaması gerektiğini bilsin. Sınıfta nasıl sırası varsa, ders esnasında oradan kalkmıyorsa. Hani hepimize bilgisayar olsa keşke de sabit olsa ama telefonda olduğu için çoğu böyle bir problem var. Hani sabit bir masa, sabit bir yer belirlersek bu çok güzel olacak. Çünkü benim canlı derslerde, EBA'da özellikle, yani görüntülerini gördüğüm yerde gördüğüm en büyük sorun bu. Sürekli gezerek yapıyorlar bir. İkincisi televizyon açık. Bu da çok kötü. Hatta birkaç tanesini uyardım, gelin televizyonu ben kapatırım diye. Çünkü televizyonda çizgi film izleyerek yani ders yapamayız. Buna dikkat edelim. YouTube verimliliği ile ilgili geçen hafta ben hemen hemen bütün velileri aradım. Bir iki veliye ulaşamadım. <clears throat> Dönüşler olumluydu. O yüzden bunun üzerine ekstra bir şey yapmayacağım. Dediğim gibi bilgisayarımla ilgili bir iki ay içinde bilgisayarı yenileyeceğim. En azından şu kamera görüntümü düzelteceğim. Hani o konuda da sıkıntınız olmasın. Ondan sonra daha <clears throat> iyi bir şekilde devam edeceğiz ama En azından şimdilik idare ediyor diye düşünüyorum. Şimdi size ben bir program paylaşacağım buradan. Beni görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Haftalık ders programı yaptım. Bu ders programında şu muydu? Hemen bakıyorum. Evet, bu. Bu ders programında neler var onu söyleyeyim. Eğer itirazınız varsa yan taraftan söyleyin ya da yayından sonra telefon edin. Çünkü okulların başladığı saat olan saat 9'a 10 kala okulda oluyorduk. EBA haftada 2 gün 8.30'da başladığı için haftanın 5 günü 8.30'da dersleri başlattım programa göre. Ders programını yaparken EBA üzerinden canlı derslere ve EBA TV'ye uygun yapmak zorundaydım. O yüzden biraz plan karmaşık oldu. Bizim haftalık ders programlarımız gibi olmadı. Şuradan bir inceleyelim. Ben de size bilgi vereyim. Şimdi haftanın 5 günü saat 8.30, 9.10, 9.50 ve 10.30. Yani sabahtan 4 ders. Yarımşar saatlik 4 ders şeklinde ders planladık. 11.30 ve 12'de EBA TV var. EBA TV'ye birçok öğrenci girmiyor bildiğim kadarıyla. Bu sadece bizim sınıf için değil, Türkiye'nin birçok yerinde durum böyleymiş. Biz diğer arkadaşlarla da, üniversiteden arkadaşlarımla da konuşuyoruz zaman zaman. EBA TV'de bir problem var. Ama sabahtan 4 ders, 8.30, 9.10, 9.50 ve 10.30. Yarımşar saatlik 4 ders şeklinde bir plan yaptık. Dersleri de aşağıda yeşillerle yazıyor zaten. Şuradan şöyle göstereyim. Yani pazartesi günü hayat bilgisi, fen, Türkçe ve matematik var. Salı günü hayat bilgisi, fen, İngilizce ve matematik var. Çarşamba Türkçe, matematik, İngilizce, Türkçe. Perşembe Türkçe, matematik, hayat bilgisi, fen. Cuma İngilizce, Türkçe, fen, matematik. Bunlar sabahki dersler. Öğleden sonra da var. Çok değil ama. Bu arada bununla ilgili şunu söyleyeceğim. İngilizce öğretmenimiz önümüzdeki haftadan itibaren haftada bir ders, canlı ders yapacak çocuklara. Ama bunun haftada bir dersin verimliliği biraz tartışma konusu olduğu için telaffuzum çok iyi olmasa da haftada 2 ders de ben İngilizce koydum. Hani buradan ben anlatacağım. İngilizce öğretmenimiz değil. Elimden geldiği kadar ben yardımcı olmaya çalışacağım çocuklara. En azından 3. sınıf konuları eksik kalmasın. 2. sınıftaki konular da kısmen kolaydı ama onları da tekrarlama şansımız olsun diye haftada 2 derste ben İngilizce yapacağım.
O konuda da bilginiz olsun. Öğleden sonra da 13.30 ve 14.30'da iki ders var ama 14.30'dakiler boş. Görüyorsunuz. Size çok gelebilir diye 14.30'dakileri boş bıraktım. Pazartesiye görsel sanatlar koydum ama eğer öğretmenim yapalım derseniz 14.30'da da ders koyacağım. Bu kadar yeterli, günde 5 ders, saat değil 5 ders yeterli derseniz koymayacağım. 13.30 dersiyle bitireceğiz. Bunu tamamen size bırakacağım. Hani ben dediğim gibi çocuğun okulda olduğu süreyi baz alarak bunları yaptım. EBA TV'yi birçoğu izlemediği için EBA TV izlemiyorlar üzerinden, hani o arasında boşluk olarak düşünerek yaptım. 11.30'dan 1.30'a kadar, yani yaklaşık 2 saat boş durduklarını hesaba katarak 14.30'a da ders koydum. Benim gönlüm yapmaktan yana. Nedenini sorarsanız beni yoracak, çocukları da yoracak. Ama diğer türlü biz yetiştiremiyoruz. Yani uzaktan eğitimde de gördüğümüz, ben buradan geri dönüş alamıyorum. Evet, ödevleri gönderiyorsunuz ama öğrenip öğrenmediği konusunda benim net bir fikrim, net bir bilgim olmuyor maalesef. Bu yüzden 14.30'a da bir ders daha koydum. Yani ben yapma taraftarıyım. Ben orayı doldurayım o zaman. <laughs> Sizden de cevap yok, ses yok. Bu haftalık ders programımız bizim. Bunu pazartesi ya da salı günü ben okula gelip gelebilen velilere vereceğim. Gelmeden önce haber veririm size. Çarşamba günü okula gittiğimizde diğer zümre öğretmenlerimizle oturup konuşacağız. Ne yapalım, kaynak kitap alalım mı almayalım mı noktasında. Şu an geri dönüşte sıkıntı olduğu için biz beklemedeyiz. Belki bir iki hafta daha bekleyeceğiz. Çünkü dediğim gibi evet, çocuklara biz ödevi buradan yazarız. Türkçe 10-15'i yaparlar da. Ama ne kadar öğret ne kadar öğrenmediğini biz tam bilemediğimiz için bu konuda bir sıkıntı var. Hediye internet dediğiniz EBA'dan hediye internet mi? O herhalde. EBA'nın hediye internetidir. EBA canlı derslere internet vermiyormuş. Bunu ben de araştırdım. Sadece EBA'ya girip ödev yaparken 8 GB'tı galiba, değil mi? Onları veriyormuş. Canlı derslerde böyle bir internet maalesef yokmuş. Bana öyle söylediler. Okulda da öğretmenlerle konuştuk. O yüzden hani evlerinize internet bağlatma konusunda biraz acele ederseniz ben çok mutlu olacağım. Sizleri de zor durumda bırakmak istemiyorum işin aslı ama dediğim gibi bu yıl okulun açılmasını beklemiyoruz. En az bir yıl.
İkinci yıla da sarkarsa eğer büyük bir ihtimalle 4. sınıfa geçtiklerinde Eylül yine böyle başlarsa 4. sınıfta da yapamayız. Hani o yüzden evinizde internetiniz olsun. Milli Eğitim Bakanlığı'nın şu anki planlamasında EBA artık çok etkin kullanılacak. Okul normal düzeyde açılsa bile çok etkin kullanılacak. Belki bize akşamları EBA TV üzerinden ya da EBA'dan rehberlik yapın diyecekler. Hani bunlar gündemde. O yüzden artık elektrik, su gibi bir internetimiz olması gerekiyor evde. Eğer eğitim alan çocuğumuz varsa. O yüzden hani bunu biraz hızlandırırsanız ben çok mutlu olacağım. Evde internet işini. Şimdi haftalık ders programını böyle yaptık. Ben kontrol etme amaçlı bir de sizin için yoklama listesi hazırladım. Hafta sonları geldiğinde bu yoklama listesi üzerinden şey yapacağız. Şuydu galiba. Evet, sizlere ben bilgi vereceğim. Ne var burada? EBA TV, EBA, YouTube ve ödev kontrolü var. Ben YouTube'u yazdım ama YouTube'da şöyle bir sorun var. Ben YouTube'a kimlerin girip kimlerin giremediğini bilmiyorum. O yüzden buradaki YouTube yerine, bu da akşam aklıma geldi bu arada. Hani sizden önce şöyle bir kontrol ediyordum. Hani YouTube'a çocuklar cevap veriyor. Evet, gelenleri biliyorum ama cevap vermeyen çocuklar da var. Yorum yazamayan çocuklar da var. En kenarda da EBA puan var. Haftalık olarak sizlere bunu ben artık WhatsApp grubundan fotoğraf olarak göndereceğim. Buradaki amacımız kesinlikle çocukları sıralamak, şunun puanı düşük, bunun puanı yüksek demek değil. Ama bizim artık bunu görmemiz gerekiyor. Hani bana kolaylık açısından yapılan bir şey bu. Rencide olursanız bunu göndermem, telefon ederim. Hani benim çocuğum yapmamış, geride kalmış gibi bir tavır içine düşersek eğer, dediğim gibi telefonla bu sorunu çözmeye çalışırız. Ama katılımları mutlaka sağlayalım artık. Bu uzaktan eğitimde çünkü bir iki dersin bile çok önemi var. Okuldayken ben teneffüslerde bazen hani şunu yapalım, bunu yapalım diyebiliyordum ama burada maalesef öyle bir şansımız yok. O yüzden de bu yoklama çizelgesini tutacağım, tutmak zorundayım. Yani kendimi en azından sorumlu hissediyorum bu konuda. Yoklama çizelgesi böyle. Yani biraz dikkat edersek buna sevineceğim. Bir başka konu veli ziyaretleri. Haftaya veli ziyaretlerine başlıyorum. Gündüz yapacağım.
Yani gündüz birçoğunuzun eşi çalışıyor. Yani beyler evde olmuyor. Bahçede eve girmeden bir çözüm bulmaya çalışacağız. Akşam gelebildiklerime akşam geleceğim. Bunu da bu sefer ilk başta ben kendime göre plan yapmıştım ama olmadı. Bu sefer sınıf listesine göre gideceğim. Sınıf listesine göre her gün bir kişiye gidecek şekilde kendim ayarladım. Pazartesinden itibaren, haftaya pazartesiden itibaren yani bir 10 gün sonra ona da başlayacağım. Onu da nasıl yapayım? Bir saniye şuradan onu da değiştireyim. Şu, evet. Şuradan göstereyim. Talha Tuna 28 Eylül pazartesiyle başlayan. Hepsine saat 15 yazdım. Saatleri daha sonra görüşür, kararlaştırırız. Hani bu 15'e takılmayın. Gündüz olursa benim için daha iyi olacak. Onu da söyleyeyim. Çünkü pandemi biraz sıkıntılı geçiyor. Sağlık konularından dolayı. O yüzden gündüz olursa ben daha mutlu olacağım. Saat konusunu birlikte konuşuruz diyeyim. Ama 28 Eylül pazartesinden itibaren veli ziyaretlerine de başlayacağım. Şimdi bir konu, son konu da şu. YouTube üzerinden sonra izlerken bilmiyorum erişmekte sorun yaşıyor musunuz? Şu an video sayısı az ama ileride video sayısı çoğalacak. Bunun için şöyle bir şey yaptık. Onu da şuradan göstereyim size onu da. Şimdi tam ekran yapayım. Bu kanalda şurada oynatma listeleri diye bir şey var. Oynatma listelerini ben az önce oluşturdum artık. Oynatma listelerinde matematik, 3. sınıf matematik, 3. sınıf hayat bilgisi, 3. sınıf Türkçe ve veli bilgilendirme diye yerler var. Şunlardan geldi, ben de bilmiyorum. Ben böyle bir şey yapmamıştım. <laughs> 4 tane yer var. Fen bilgisi ve diğer derslerle ilgili de ayrı ayrı oynatma listeleri açılacak. Matematiğe girdiğinizde üstüne basmayın. Oynatma listesinin tamamını altta görüntüleye bastığınızda buradaki videolar geliyor. Pazartesinden itibaren tarih yazarak ben bu videoları yayınlayacağım için hangi günkü videoyu izlemek istiyorsanız Hangi günkü videoyu izlemek istiyorsanız oraya tıklayarak kolaylıkla ulaşabilirsiniz. O yüzden böyle bir kanalda oynama yaptık. Umarım başarılı olur. Yani sizin de <clears throat> buna daha kolay ulaşmanız açısından. Sizin sorunuz varsa alabilirim. Dediğim gibi kısaca tekrarlayayım. Siz sorularınızı varsa yazarken. Sizden bir ricam. Bu illa yapın değil ama yaparsanız çocuklar üzerinde etkili olacaktır. Mümkünse yarın küçük bir alışveriş yapın. Şu anda bir tarz yerlerde var. Yani 2 defter 2 kalem çok değil ama okul açılıyor ve artık 3. sınıftasın. Bu da okul başlangıcında öğretmenin istedikleri diye küçük bir alışveriş yapmanızı istiyorum. Çocuğun pazartesi gününde hazır olması açısından. İkinci konu olarak uzaktan eğitimin sene boyu süreceğini söyledik. Sene boyu süreceği için de şimdiden sıkı tutmak çok önemli. Saat 8.30'dan 2.30'a kadar. 2.30'da başlayacak son derse kadar. Yani 3'e kadar derslerde bir arada olacaklar. Bu konuda şunu da söyleyeyim. <clears throat> Benim hani bunu <clears throat> bir eleştiri olarak almayın ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın sene başında bizim A, B, C planlarımız hazır diye bir cümlesi vardı. Ama Milli Eğitim Bakanlığı sadece EBA üzerinden plan yapmış. Yani bir B ya da C planı yok. Şimdi özel okullarda çocuklarımızdan ayıran nokta biraz o. Özel okullar doğru ya da yanlış okula girişlerinde bir planları vardı. Bu Milli Eğitim'in sunduğu plan değil, kendi yaptıkları plandı. Ve birinci sınıf öğrencileri 9'da başlayıp 4'e kadar yaklaşık 3 haftadır ders yapıyor özel okullarda. Ben bunu eleştiriyorum. Çok fazla ama özel okula çocuk gittiğinde zaten 8.30'dan 5'e kadar okulda kalıyordu. Düşününce evet sıkılıyor ama normalde okulda da sıkılıyordu diye düşünüyoruz. O yüzden biz normal okul saatlerine dönersek ancak başarılı olabileceğimizi düşündük. Bu yüzden 8.30'la 2.30'da başlayacak son ders, yani 3'e kadar diyeyim bir ders planlaması yaptık. Çocuklarımız sıkılacak ama zaten sıkılan öğrenciler okuldayken de ders yapmaktan sıkılıyor. O yüzden sizden biraz özveri bekliyoruz. Hani onlara ders yaparken zorlamayla değil de bu dersi güzel hale getirerek, işte bak evinde yanında meyvenle ders yapıyorsun ya da yanında kekini yiyerek ders yapıyorsun. Okulda böyle bir şey yapamazdın türünden cümlelerle dersleri güzelleştirerek bunu yapmanızı istiyoruz.
Şu an hani devlet okullarının birçoğunda EBA dışında ders yapılmıyor. Hatta bizim okulumuzda da çoğunlukla yok. İnşallah olur. Çünkü müdürümüz bu konuda bir çalışma yapıyor. O yüzden bizim YouTube'daki ek dersler bence öğrencileri bir kademe öne geçirecek. En azından merkez okullarıyla aynı olacaklar. Çünkü merkezde birçok okul yapıyor. Hatta duyduğum kadarıyla Fatih İlkokulu da yapıyormuş. EBA'dan ayrı ders. O yüzden bu plana lütfen uyalım. Sabah 8.30'da giderse evet çocukların uyanması zor. Ama bu çocuklar okula gelseydi zaten 7.30'da kalkıp geleceklerdi. 8'de kalkılır yeterli olur. Bundan başka yoklama çizelgesi dedik. Yoklama alacağım. Bunu söyleyeyim. Veli ziyaretlerine bir hafta sonra başlayacağım. Son olarak YouTube'la ilgili küçük bir düzenleme yaptığımı söyledim. İstediğiniz derslere ulaşmanızda kolaylık olması açısından. Şuradan onu tekrar göstereyim. Şurada oynatma listeleri var. Oynatma listelerine tıklarsanız eğer oynatma listelerinde burası çıkıyor. 3. sınıf diyorum, matematik, 3. sınıf hayat bilgisi, 3. sınıf Türkçe ve veli bilgilendirme. Bunları hangi dersi istiyorsanız oraya basarak, oraya tıklayarak dilediğiniz derse ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi pazartesi gününden itibaren tarih yazarak canlı ders yapacağız. Ulaşmanız daha kolay olur. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin sormak istedikleriniz varsa eğer sorularınızı alayım. Çocuklarımızın bazıları girmek istemiyor. Veli ziyaretleri de bu yüzden benim için önemli. Biraz çocukları görmem gerekiyor. Hani benim evdeki şartlar da biraz, nasıl diyeyim, her gün dışarı çıkmaya çok müsait olmuyor ama bu konuda bunu yapmak zorundayız. Gerekirse çocuğu elinden tutup size getireceğim. Haberiniz olsun. Var mı sorusu olan? Bekliyorum. Sanırım yok. Hocam iki çocuk nasıl olacak? İki çocuk nasıl olacak? Çok güzel bir soru. Şimdi iki çocuk olduğunda birisini EBA TV ile, yani EBA TV mutlaka izlesin. Çünkü biz programı yaparken biraz buna dikkat ederek yaptık. Mesela sizin çocuk nasıl oluyor? Bizim 8.30'da dersimiz başladığında 9.50'de diğerinin başlıyor. Ya da tam tersi oluyor. 9.50'de bizim, 8.30'da onun başlıyor. Bizim 8.30 derslerimiz Yani her halükarda iki dersi kaçıracak. O zaman o iki ders yerine EBA TV mutlaka izlesin. Yani kaçırmadan gerçekten izlesin. Çünkü dediğim gibi biz programı yaparken EBA TV'ye dikkat ederek, EBA'ya dikkat ederek yaptık. İdarenin bize tanımladığı derslerde zaten EBA TV ile aynı ders ve aynı konular oluyor. Yani biz EBA üzerinden hangi canlı yayını yaparsak o gün EBA TV'de o ders oluyor. Zaten programa da dikkat ettiyseniz öyleydi. O yüzden Hakan YouTube'un iki dersine giremeyecek o zaman. Ama o günler EBA TV mutlaka izlesin. Yani öğleden sonrakine gelir. Ama sabahkilerde EBA TV mutlaka izlesin. Onu çünkü Ali Efe'nin öğretmeni de Evrim Hanım da yapıyordu. Muhtemelen az önce burada markette karşılaştık Evrim Hanım'la. O da mutlaka yapıyordu canlı dersleri. Dediğim gibi artık böyle bir çözüm bulabiliriz. Buna aynı konular işlendiği için. Bizim EBA TV'deki işleyeceğimiz konuyla canlı ders aynı. Öyle diyeyim. Başka sorusu olan var mı? Başka sorusu olan varsa alabilirim. Hani benim aklıma gelen başka bir konu yok. Hani benim acil söylemek istediklerim bunlardı. Pazartesiden itibaren net bir programla başlayacağız. Bu arada programı biraz sonra ben atacağım şeyden. WhatsApp'tan atacağım. Veli ziyaret formunu listesini de atacağım. Ve son olarak da devamsızlık olayının nasıl olduğunu atacağım. Onda siz bir şey yapmayacaksınız. Ben sadece düzenleme yapıp size göndereceğim. Neler olduğu konusunda biraz sonra size bunların hepsini WhatsApp üzerinden göndereceğim. Programı incelersiniz. Ben erken yatan biri değilim. Şurası nasıl olacak, biz burayı beğenmedik, nasıl yapabiliriz? Ha, burası güzel olmuş gibi cümleler kullanacaksanız arayabilirsiniz. Herhalde yok. O zaman ben yayını bitiriyorum. Var mı? Yok. Tamam o zaman. Gönül isterdi ki bu toplantıyı yüz yüze yapalım. Ama bir sonrakini yüz yüze yapalım. İnşallah şu pandemi biraz azalsın. Hep birlikte bir yerde. Bu sefer ilk yapacağımız toplantıyı dışarıda yapacağız. Çay kahve içerek yapacağız. Benim böyle bir, yani bu kadar çocuklardan ayrı kaldıktan sonra hep birlikte birinci sınıfta gittiğimiz gibi şöyle bir alana gidelim. Hem toplantımızı yapalım hem eğlenelim. İlk veli toplantısını öyle yapacağız. Kafamda öyle bir plan var. İnşallah başarabiliriz. O zaman kendinize iyi bakın. Benim gibi sormak istedikleriniz varsa Sorabilirsiniz. İnşallah. İnşallah Mehmet Bey. Görüşmek üzere o zaman. Hepinize iyi akşamlar. Çocuklara selam söyleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.